Istanbul was Constantinople, now it's Istanbul, not Constantinople. Been a long time gone, Constantinople, now it's Turkish delight on a moonlit night. Every gal in Constantinople lives in Istanbul, not Constantinople. So if you've a date in Constantinople, she'll be waiting in Istanbul. Even old New York was once New Amsterdam. Why they changed it, I can't say. People just liked it better that way. So take me back to Constantinople. No, you can't go back to Constantinople. Been a long time gone. Constantinople, why did Constantinople get the works?
Cumhuriyet'in yüzüncü yılı. Kutlu olsun. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı. Kutlu olsun. Harikasın İstanbul.
Evet, yavaş yavaş kapılara doğru, çıkış kapılarına doğru ilerliyoruz.
Sizlerle birlikte Türkiye İş Bankası kırk beşinci İstanbul Maratonu'nda olmak büyük bir keyif ve sizlerin coşkusuyla birlikte biraz sonra on beş K'nın ilk startını vereceğiz.
Neredeyse yirmi dakikadır bekliyorduk. Önce kırk iki kilometre çıkış yaptı, sonra ee, tekerlekli sandalyeler çıkış yaptı. Sonrasında bizler on beş kilometreler çıkış yapacağız. Ardından sekiz kilometre halk koşusu çıkış yaptı.
Evet Meltem Hocam, şampiyon sizsiniz.
Evet benim. <laughs>
Hep birlikte söylüyoruz. Kaldıralım elleri, haydi.
Başladı.
İki, bir ve yarış başlıyor. Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutladığımız bu coşkulu günlerde
on beş kilometre start aldı. İstanbul'un yüzüncü yılında İstanbul Maratonu'nda on beş kilometre yarışıyoruz. Evet. İstanbul'un, dünyanın iki kıta arasında koşulan tek maratonu İstanbul Maratonu'nda İstanbul Maratonu'nu koşuyoruz.
Görmüş olduğunuz boğazda ben her sene yüzüyorum arkadaşlar.
Evet.
Evet, şu boğazda yaklaşık altı buçuk kilometre.
Woo!
Her sene yüzerek buraya geçiyorum.
Bir de koşalım dedik.
Bir de koşalım hayır.
<laughs>
Gördüğünüz gibi tanker bile zor yüzüyor.
Ama tankerin gidemediği ama bizlerin yüzdüğü.
Evet, şu an köprüye girdik.
Güzel esiyor.
Meltem Hocam, ısındınız mı?
Isındım. Şu an ısındım.
Boğaz'dan geçiyoruz. Serin bir hava, rüzgarlı.
Evet. Rüzgar ama çok şey, soğuk değil, sıcak. O yüzden çok vurmuyor.
Evet. Evet, harikasınız.
Kaldı on iki.
Boğazı geçtik, şu anda istikamet Ortaköy, Barbaros Bulvarı. Bal Barbaros Bulvarı.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Kaldı on iki.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında
Tamam. Evet abi, senden alalım. Yavaş yavaş.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında şu an Barbaros Bulvarı'na doğru iniyoruz.
üç kilometreyi tamamladık.
O
Kaldı on iki kilometre.
bir şey kalmadı, on iki kilometre kaldı.
Yokuş aşağı saldık mı varırız.
Sağlık, gidiyoruz.
Aynen. <laughs> Bundan sonrası yokuş aşağı. Devam. dört kilometre tamamlandı. Kaldı on bir kilometre.
Helal.
Barbaros Bulvarı'ndan aşağı iniyoruz şu anda. Çek bizi çek.
Helal.
Yakaladık.
Sıyrılıyoruz.
Pam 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 pam.
Aha bak kim geldi bak. Bak kim geldi bak. Erkek erkek kral.
Dedi ama göz.
Kral. Ben sana ne dedim? Yokuşta yetişe bizi. Ben tanırım adamımı.
Evet, Ortaköy'e indik. beş kilometre tamamlandı. Kaldı on kilometre.
Arif. Düşme. Gel gel. Sağ suya gel.
Karaköy'deyiz. Karaköy'deyiz değil mi? Evet. <laughs> Kabataş pardon. <laughs> Kabataş'tayız. Ve sekizinci kilometre tamamlandı. Kaldı yedi kilometre.
Köye geldik. Birazdan Eminönü'nü geçeceğiz köprüden. Evet. Şuradan Galata gözükür mü? Geç, geçtik.
Az kaldı.
Evet. Aa, birinci ekranda. Adama bak be.
Sen yalıydı.
Bir, bir saat otuz üç dakika olmuş onların.
Ama kırk iki.
Evet. kırk iki kilometre önde giden ekrandan izleyebilirsiniz. Uh. Düşünsene, tek rakibi motosiklet. <laughs> Eminönü'nden geçiyoruz. Eminönü'ne geçiyoruz daha doğrusu. Galata Köprüsü'nden geçiyoruz. on kilometreyi bitirdik. Kaldı beş kilometre.
Yine bir kapıdan geçeceğiz aşkım şimdi.
Aa, tebrik ederim. Vallahi işiniz iki kat zor.
Yok yok, rahat ya.
Rahat mı?
Araba rahat.
<laughs>
O mu çekiyor seni yoksa?
Evet evet, motorlu.
Hanenin girişi, maraton koşanların son çıkışı. Biz de yeni kapıya doğru gidiyoruz. Son kilometreler. Artık gücüm tükendi. <laughs> Tekerlekli sandalye. Haydi!
Helal!
Bravo!
Helal!
Bravo! Bravo!
That's nobody's business but the church.
Maratoncular maratonu bitirdik. Biz daha on beşi bitiremedik ya. <laughs> Ha Mario.
Istanbul.
<laughs> Evet. Son kilometre. Destek mükemmel.
Istanbul was Constantinople, now it's Istanbul, not Constantinople. Been a long time gone, Constantinople, why did Constantinople get the works? That's nobody's business but the Turks.
Ve on beş kilometre ve sona eriyor. Ah!
So take me back to Constantinople.
Meltem Hoca.
Ve nerede? Burada.
Evet.
<laughs> on beş K'yı bitirecek sonunda.
Evet, beraber
That's nobody's business but the Turks. Istanbul.